Şimdi benzin alıyoruz. 300 liraya 11 litre alabilmişiz sadece.
Nasıl kullanabileceğinizden birazcık bahsedeyim. Elini alıp istersen o şekilde bas da telefonun ekranını çok rahat bir şekilde buradan görebiliyorum. Herkese merhabalar. Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte hem böyle bir gezi yapalım hem de size birazcık Apple Watch'un günlük yaşantıda, macera hayatında, kamp hayatında nasıl kullanılabileceğinden, kullanılabilir mi sorusundan bahsedeyim.
Şimdi benzin alıyoruz. Buradan Kilyos'a biraz oturacağız, sohbet, muhabbet, videomuzu çekeceğiz zaten. 300 liraya 11 litre alabilmişiz sadece. Biraz alçalıyor.
Şimdi gördüğünüz gibi Kısırkaya'ya geldik. Burada böyle birazcık video çekeceğiz. Birazcık dinleneceğiz. Birazcık temiz deniz havası alacağız. Burası rüzgarlı olduğu için çok fazla konuşmak istemiyorum. Birazdan bahsetmeye devam edeceğim size. Şimdi gördüğünüz gibi Kısırkaya'ya geldik. Size birazcık Apple Watch'un nasıl kullandığımdan, yani gündelik hayatta, doğal aktivitelerinizde, spor aktivitelerinizde nasıl kullanabileceğinizden birazcık bahsedeyim ve Apple Watch'un nasıl bir teknoloji olduğundan birazcık bahsedeyim. Genel olarak kullanmayan insanlar neler yapabildiğini pek bilmiyor. Ben bu videoda, bu vlogda size birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi az önce de söylediğim gibi müzik değiştirmek, müziklerinizi kontrol etmek için kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda içerisinde 32 GB'lık bu modelde. Bu arada şunu da söyleyeyim, Apple Watch'un SE modeli. Bu modelin 32 GB'lık kendi hafızası var. Bu modele istediğiniz 32 GB'a kadar veriyi yükleyebiliyorsunuz. Bunlar müzik dosyaları olabiliyor ya da farklı fotoğrafları da yükleyebiliyorsunuz. Yine içerisine pek çok veriyi kolayca yerleştirebiliyorsunuz. Wi-Fi üzerinden indirmelerini de kolaylıkla yapabiliyorsunuz. İsterseniz Bluetooth kulaklığınızı direkt Apple Watch'unuza bağlayarak telefonunuzu almadan koşuya, spora gidebiliyorsunuz. Bu benim Apple Watch ile ilgili en sevdiğim özelliklerinden birisi. Çünkü telefonun, yani düşündüğümüzde kocaman telefonlara sahip olduğumuzu düşündüğümüzde bunu ekstra olarak yanınızda taşımanız gerekmiyor. Yani koşu bandında olsun, bilmem nerede olsun, sadece Apple Watch'unuz ve Bluetooth kulaklığınız ile sporunuzu yapabiliyorsunuz. Şimdi birazcık size Apple Watch'un şöyle arayüzünü nasıl kullandığımdan bahsedelim. Burada gördüğünüz gibi böyle bir bilgi, infografik bir arayüz şu anda Apple Watch'umda bulunuyor. İstersen böyle yanına bastırarak kolaylıkla arayüzler arasında geçiş yapabiliyorum. Böyle tatlı Mickey Mouse gibi modlarda bulunuyor. Tekrar az önceki arayüze gelmek istiyorum. Orada yağmurla ilgili verilere erişebiliyorum. İstersen buraya tıkladığım zaman yağmur yağacak mı yağmayacak mı bunu öğrenebiliyorum. Şöyle aşağıya doğru kaydırdığımda Ultraviyole endeksini, rüzgarın şiddetini ve yönünü görebiliyorum. Hatta bakın burada bugün için yağmur yağacağını da görebiliyorum. Bu tarz verilerin bulunması Apple Watch'u benim gözümde çok ayrı bir yere koyuyor. Çünkü diğer akıllı saat olarak geçen saatlerde bu tarz verileri takip etmeniz pek kolay olmuyor. Elbette onlarda da yapabiliyorsunuz bunları ama bu kadar stabil bir şekilde kolaylıkla cihazınızla eşleşik olarak çalışmıyor. Onun dışında burada güneşin konumunu takip edebileceğiniz tarzda şeyler bulunuyor. Geri geldiğimde ise hayallerimde olan, daha önce outdoor saatlerine karşı çok büyük bir merakım vardı. Daha önce outdoor bir saat kullanmadım. Onların en büyük özelliklerinden birisi içerilerinde bulunan pusula, barometre gibi sıcaklık ölçme gibi fonksiyonların bulunmasıydı. Apple Watch'ta da tüm bu fonksiyonlara sahipsiniz. Tabii sıcaklık ölçme derken telefonunuza eşleşik olarak şehirlerin hava durumuna erişebildiğiniz için sıcaklığı takip edebiliyorsunuz. Üzerinde herhangi bir sıcaklık sensörü bulunmuyor. Yani direkt saat sıcaklık ölçümü yapmıyor. Onu da bu arada söyleyeyim. Şöyle tekrar ekrana doğru geldiğimizde gördüğünüz gibi yönün pusula olarak görebiliyorum. Şöyle açtığım zaman kuzey yönünün bu şekilde yukarıda olduğunu görebiliyoruz. Karşısında zaten Avrupa tarafları, Rusya tarafları falan oluyor. Şöyle tekrar saatin geri geldiğimde ise arayüze geri geleyim. Buradan yine 21 derece sıcaklığı falan görebiliyorum. Ayın durumunu görebiliyorum. Bu tarz fonksiyonlar gerçekten benim tercih ettiğim, kullandığım fonksiyonlar. Onun dışında şu tarz fonksiyonlarını da kullanıyorum. Hemen size örnek vereyim. Hey Siri, bugün hava nasıl?
Şu anda hava parçalı bulutlu ve sıcaklık 22 derece.
Şu an mikrofona geldim bilmiyorum ama Siri bana bugün havanın nasıl olduğunu söyledi. Siri Apple Watch'ta en çok kullandığım fonksiyon oluyor benim. İstediğim bir not almak için, örneğin bir anımsatıcı eklemek için kullanabiliyorum. Videoyu çok da böyle bilgilerle doldurmak istemiyorum. Hemen bir kullanım detayı daha verip ilerleyen sürece geçelim. Hey Siri, yarın saat 10'a toplantı ekle. Hemen ekranda bana doğrulayıp doğrulamamam için bir şey yapıyor. Oraya doğrulaya bastığım zaman da yarın saat 10'a toplantımı ekleyebiliyorum.
Etkinliğini ile 11
Bu da pratik ve kolay bir şekilde not tutabilmenizi, faaliyetlerinizi takviminize ekleyebilmenizi sağlıyor. Yine isterseniz örneğin not almak istediğinizde pratik bir şekilde kağıdınız kaleminiz yoksa, telefonunuzu da cebinizden çıkarıp uğraşmak istemiyorsanız kolaylıkla Apple Watch'unuz üzerinden not alabiliyorsunuz. İsterseniz kameranızı Apple Watch'unuz üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz arama yapabiliyorsunuz. Bu tarz fonksiyonların bulunması Apple Watch'u kullanmak için mükemmel yönler. Şimdi isterseniz biraz daha farklı bir yerlerde videoya devam edelim.
Evet Selman, Kısırkaya'ya geldik. Nasıl Kısırkaya sence?
Evet. Kısırkaya'ya biz sıklıkla geliyoruz zaten. Burası bayağı güzel, sakin. Karadeniz kıyısı. Dalgalarıyla meşhur. Bayağı bir de rüzgarlı bugün. Her zaman böyle olmuyor ama genelde tabii böyle aslında. Özellikle rüzgarlı günlerde sakin bulmak da zor.
Aslında bir gün buraya yüzmeye de gelmemiz lazım bizim bu arada.
Aynen öyle. Geçen sene yapmadık.
Evet, onunla ilgili de hatta bir video da hazırlayabiliriz bence.
<laughs> Bu sene aynen öyle.
Şimdi gördüğünüz gibi böyle güzel yeşillik bir alana geldik. Masamızı kurduk. Birazcık burada kahvemizi içeceğiz. Şimdi suyu dök istersen.
Evet. Biraz sert. Getireyim mi şöyle?
Direkt çöpe atmıyoruz buraya. Evet. Öyle ekstra bir şova girmene gerek yoktu. <laughs> Kollarını mahvettin ama olsun.
Sütle de içebilirdik.
Evet, sütle de içebiliriz tabii.
Bakalım nasıl olmuş merak ediyorum. <laughs> Aslında daha önce denemiştim ama bayağı da uzun zaman oldu kullanmayalı. Evet, deneyelim. Tabii aslında hemen içmemek gerekiyor galiba.
Yani biraz daha hani oturması iyi oluyor diyorlar da.
Kahveyi sanki biraz
Biz şu an o kadar zaten kaliteli bir kahve yapmadığımız için. Bu arada şimdi çok merak ettiğim bir konu var. Tam burada kahvelerimizi hazırlarken aklıma bir soru geldi. Bu en merak ettiğim konulardan birisi. Gördüğünüz gibi bende Apple Watch SE var. Yani 7. nesilden 2 model düşük denebilecek model. Selman'da ise 7. nesil kullanıcısı Selman. Genel olarak 7. nesil kullanmak nasıl bir şey? SE'yi de daha önce kullandın. İkisinin arasındaki farkları bana söyleyebilir misin?
Evet, aslında ikisi arasında birkaç tane temel farklılık var. Onların en dikkat çekeni belki de ön tarafına baktığımızda, yani şöyle saat kapalıyken, şu anda kolumda farklı bir saat var ama ekran kapalıyken de açık olma özelliği, yani aslında sürekli aktif, sürekli açık olma özelliği var. Bu da mesela ekranı şöyle kolunuzu çevirip ekranı açmadan direkt saati görebilme imkanı tanıyor. Aynı zamanda ekranda farklı bir bildirim vesaire varsa bunları da görebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Yani sürekli açık kalabilme özelliği var ekranın. Aynı zamanda EKG özelliği var. Yine bu da en önemli temel farklılıklardan bir tanesi. Bu özellik sayesinde de siz kendi baş parmağınızla direkt saatin üzerindeki tekerleğe basarak, dokunarak EKG çekebiliyorsunuz. Bu SE modelinde yok. Aynı zamanda nabız vesaire gelişmiş özelliklerde, kandaki oksijen değerini ölçme gibi özelliklerde 7. nesilde var.
Ekranı da sanırım %30 kadar daha büyük. Öyle bir şeydi sanırım.
Bir de öyle bir durum var.
Evet, %30 kadar.
Aynen öyle. 7. nesilde büyüdü. O aslında 6. nesilde mesela SE ile aynıydı ama 7. nesilde ekranda büyüdü. Ve bu haliyle daha büyük Daha ince çerçeveleri var. Ve 45 mm, yani SE'ye kıyasla 44 mm SE, 1 milimetrelik bir gövde büyüklüğü de var. Ancak her ikisinde de aynı kayışları kullanabiliyorsunuz. Aslında bu standart hiç değişmedi ve böyle gitmesi çok başarılı.
Evet, şöyle göstereyim hatta. Bu tarz bütün kayışları ortak olarak kullanabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki pil konusunda nasıldı aralarındaki fark?
Aslında aralarında pil konusunda pek bir farkı ben hissedemedim. Mesela ekran açık kalmasına rağmen yine aynı şekilde gitmeye devam ediyor. Yaklaşık bir 18 saat resmi veriler. İşte bu eğer ki sakin kullanıyorsanız, yani daha doğrusu sakin değil de antrenman vesaire yapmıyorsanız, mesela genel bir kullanımınız varsa ve gece çıkartıyorsanız saati kullanmıyorsanız 2 gün gidecek bir pil ömrü söz konusu. Ama onun haricinde bir gün yeterli geliyor yoğun kullanımda da. Peki sen kaç gündür, daha doğrusu kaç aydır kullanıyorsun Apple Watch'u?
Benim ne kadar oldu işte 7. nesil çıktıktan bir ay sonra falan kullanmaya başladım desek. Kasım, Aralık falan hani yaklaşık 7-8, 7 ay falan herhalde işte, değil mi? O civarlarda bir şey olmuştur.
Evet, o civarda oluyor galiba.
Ben gerçekten hani başlarda böyle bir kullanmayı beceremedim. Böyle bir başlarda hani sonuçta yadırgadım, kıyamadım birazcık koluma takmaya.
Yadırgadın aslında.
Sonuçta ekranı kocaman bir ekranı olan bir saatten bahsediyoruz. Şöyle kenara bir yere çarpsanız canınızın yanacağı, üzüleceği bir saat. Diğer saatlere nazaran da bir nebze olsun sadece ekrandan oluşmasıyla hani normal gündelik saat kullanmaktan biraz daha farklı elbette. Ama tabii dikkatli kullandığınızda, herhangi bir yere çarpmadığınızda zaten bu sorunu yaşamıyorsunuz. Hatta zaten şu an Selman'daydı bu saat daha önce kullanımı. Selman üzerine böyle sticker yapıştırdı ekranı koruması için. Selman 7. nesil şu an üzerinde bir koruma olmadan kullanıyor. Öyle de bir problem yaşamıyor yine.
Evet.
Kullanmaya başladığınızda, alıştığınızda bütün özellikler az önce de söylediğim gibi not tutma, anımsatıcı ekleme, isterseniz alarm kurma, birisini arama. Bu tarz özellikler gerçekten inanılmaz kolaylık sağlıyor, pratiklik sağlıyor. Telefonu şu an örneğin ben bu ortamdayım diyelim. Şu saatime bir komut vererek eylem gerçekleştirebiliyorum. Hemen örnek vereyim. Hey Siri, dolar kuru kaç TL?
İnternetimiz çekmiyor galiba şu anda.
Evet, şu an
16 lira 74 kuruş.
neden peki bu kadar uzun sürdü? Şu an bulunduğumuz ortamda telefonla konuşmak dahi zor olduğu için internet bağlantısı da yavaş. İnternete bağlanıp cevap alması birazcık uzun sürüyor. Normalde çok hızlı bir şekilde yaklaşık bir 10 saniyede maksimum cevap verebiliyor size. Bu tarz pratik özellikleri beni gerçekten bu ürünü hayatımda çok önemli bir teknolojik dönüm noktası haline getiriyor. Bazı insanlar diyor hani çok gereksiz, çok saçma, Apple Watch ne gerek var, kullanmak çok da mantıklı değil diyor. Ama eğer hayatınıza yedirirseniz gerçekten böyle ortamlarda, doğal faaliyetlerde, koşu, spor faaliyetlerinizde, günlük yaşantınızda gerçekten kullanışlı bir alet haline geliyor.
Şimdi kahvemizi içerken hava da böyle birazcık kararmaya başladı. Hatta yağmur da yağacak gibi de duruyor. Apple Watch'un son artık özelliklerinden bahsedip Apple Watch mevzusunu kapatalım istiyorum. Şimdi spor faaliyetlerinde ben bu saati nasıl kullanıyorum onlardan size birazcık bahsetmek istiyorum. Spor, yürüyüş gibi faaliyetlerde, bisiklet sürme gibi faaliyetlerde cihazınızı içerisinde bulunan aktivite kısmından açarak herhangi bir aktivite yapmanız anında çalıştırıp kullanabiliyorsunuz. Örneğin yürüyüş yaptığınız zaman buraya basıp yürüyüş yapabiliyorsunuz. İçeride yürüyüşü ayarlayabiliyorsunuz. Bisiklet tarzı pek çok burada spor bulunuyor. Şimdi gelelim benim en çok kullandığım faaliyet alanına. Tabii ki de yürüyüş faaliyetini en çok kullanıyorum. Hatta şöyle bir özelliği var bu antrenman özelliğinin. Yürüyüşe başladığınız zaman örneğin yaklaşık bir 900 metre, 1 kilometre yakın yürüdüğünüzde otomatik olarak size yürüyüş mü yapıyorsun diye soruyor. Ve o aktiviteyi başlatırsanız da bu sefer kaydetmeye başlıyor. İsterseniz bu şekilde manuel olarak da kendiniz başlatabiliyorsunuz. Şu an ben yürüdüğüm alanı bana metre olarak burada gösteriyor. Bu da çok güzel bir özellik. Yürüdüğünüz metreyi ölçebiliyor olması. GPS üzerinden tabii ki bunu yapıyor. Yine üzerinde de nabzımı görebiliyorum. Onun üzerinde yürüdüğüm kilometreyi ve aktif olarak harcadığım kalorileri buradan takip edebiliyorum. Yine buralardan işi bitirmek için kullanabileceğim fonksiyonlar bulunuyor. Sağ taraftan da müzik kontrollerini yapabiliyorum. Şöyle hemen bitireyim hatta. Böyle bastığım zaman rahatlıkla çıkabiliyorum. Şu an çok bir faaliyet yapmadığım için orada beni uyarmadı. Hani bitiriyor musun gerçekten demedi. Normalde bitiriyor musun diye de uyarıyor. Bir farklı modu daha var. Şuradan arayüze geleyim hemen. Buradan fotoğraf çekmek istediğimde telefonumun kamerasını otomatik olarak başlatıyor. Hemen hatta telefonumu da alayım şöyle. Gördüğünüz gibi telefonun ekranını çok rahat bir şekilde buradan görebiliyorum. Herhangi bir çekim esnasında bunu telefonu bir yere bırakıp kendimi karşısına geçip doğru bir kadraj oluşturmuş muyum diye kontrol edebiliyorum. Buradan çok rahat bir şekilde hemen basayım hatta gördüğünüz gibi fotoğraf çekebiliyor. İsterseniz o 3 saniyeyi de tabii ki de kısaltabiliyorsunuz. Onun dışında başka şöyle fonksiyonları var mı? Onları söyleyeyim hemen. Buralarda pek çok farklı özellik tabii bulunuyor. Onları çok fazla kullanmıyorum. O ayrı mesele. Yine alarm falan kullanıyorum. Uyku takibi genellikle kullanmıyorum. Buradan dediğim gibi içindeki fotoğrafları falan görebiliyorsunuz. İsterseniz sesli kitap indirip sesli kitap falan da dinleyebiliyorsunuz. Şimdi en çok kullandığım özelliklerden birisi olan telefon görüşmesine gelelim. Cihazımızdan, telefonumuzun kapsam alanındayken tabii ki de telefonumuzu kullanmadan saatimiz üzerinden görüşme sağlayabiliyoruz. Hemen Selman'ı arayayım hatta bu esnada. Hey Siri, Selman'ı ara.
Şu an tabi birazcık fazla konuştuğum için Siri'nin aklı karıştı muhtemelen.
Selman, kardeşim.
Gördüğünüz gibi Selman'ın telefonu çalıyor. Hatta şöyle konuşma da başlatabilirsin istersen, ben böyle bir gideyim. Alo.
Merhaba.
Sesim geliyor mu?
Evet, gayet güzel geliyor.
Gördüğünüz gibi bu şekilde cihazınızın üzerindeki ses yüksekliğini falan ayarlayarak konuşabiliyorsunuz. Bu arada şunu da göstereyim. İstersem şuraya kadar indirerek konuşmaya devam edebiliyorum. Bu çok büyük bir avantaj. Tabii duymakta bir problem yaşayabiliyorum. Kalabalık ortamlarda buradan gelen sesi duyamıyorum ama mikrofonun kapsama alanı o kadar iyi ki kolum bu şekilde dururken bile karşıya sesim gidebiliyor. Şöyle hemen üzerinden de konuşmayı sonlandırayım, hatta gelip hemen size de göstereyim. Şöyle üzerindeki sonlandırma butonundan mikrofon kapatma tarzı şeyler de var. Buradan sonlandırabiliyorum. Sonra ekranını bu şekilde uykuya alabiliyorum. Onun dışında Apple Watch ile ilgili çok fazla bahsedeceğim şey var elbette ki ama sizi de sıkmak istemiyorum. Bu kadar zaten gösterdiğim özellik, bir saatin bu kadar fonksiyonunun bulunması beni de gerçekten etkiliyor. Sizi de muhtemelen etkilemiştir. Onun dışında Apple Watch ile ilgili böyle merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Cevaplandırmaya çalışırım. Selman da bu arada Huawei telefon için bir böyle günlük kullanım çekiyor. Şimdi dinlendiğimiz, oturduğumuz, biraz da video çektiğimiz yerden ayrıldık. Şimdi akşam yemeği yemek için de Vadi İstanbul'a doğru yola çıktık. Bu arada yeni bir araç içi kamerayı test ediyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Mio'nun Mivu 731 isimli modeli. Hatta şöyle modülün kuruluk halini de göstereyim. Bu şekilde aynadan bağımsız, daha önce incelemesini yaptığımız gibi ayrı bir modül yapısına sahip bir model. Üzerinde en önemli özellik olarak GPS bulunuyor. Hatta GPS'ten de aktif olarak hızımızı görebiliyoruz. Şöyle hemen karşılaştıralım hatta. Burada 44 kilometre gözüküyor. Orada ne kadar gözüküyor? Orada da yaklaşık o civarlarda bir şey gözüküyor. Üzerinde en önemli beğendiğim özellik bu oldu açıkçası. İnceleme videosunu da zaten yakında YouTube kanalımızda da paylaşırız. Evet, şimdi Vadi İstanbul'da yemeğimizi yedik. Günümüzü bitirdik. Saat yaklaşık 10 oldu herhalde. Şöyle son, hatta videonun sonunda da şöyle bir Apple Watch'umdan saati göstereyim. Gördüğünüz gibi 21:25 olmuş saat.
Evet öyle, ışığı yakmaya gittim.
<laughs> Burada sensörlü olduğu için otopark ışıklar hemen sönüyor. Onun dışında Apple Watch ile ilgili deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Aktarabildiğim kadar elimden geldiğince. Yine sizin merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmına yazıp oradan cevaplandırmaya çalışırım.
Yine Apple Watch linklerini açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan fiyatlara erişebilirsiniz. Eklemek istediğin bir şey kaldı mı Selman senin?
Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak da bize destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.